Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, yani bu arkadaşlar e, hani bu karakterlerin hani bu kara diyemedim. Hani bu karakterlerin e, hani bu en iyi kostümleri ve en kötü kostümlerini puanlıyorduk ya hani yani işte onları söylüyordum ya. Onu devam ediyoruz. Ve bu arada arkadaşlar video videoya e, şey izlenme alıyoruz ama abone like atmıyoruz. bir iki like geliyor. Arkadaşlar lütfen videoya like atıp abone olun. Devam ediyoruz. Ama pardon, başlayalım şimdi. Geldik boya arkadaşlar. Yani gelmedik aslında. Başlıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz boyla. Boyla arkadaşlar en kötü kostümü. Allah pardon. Akıncı boğa kostümü en iyi en iyi kostümü. Arkadaşlar. Mekabo diye diyebilirim ama bence bence Mekabo. Evet. Abi bak zaten ses efekti var, her şey var yani, güzel. Devam ediyoruz. Sıradaki karakterimiz Emz. Ee, arkadaşlar Emz'in en kötü kostümü, yani en kötü alabileceğiniz kostüm bu. Kötü kız Emz kostümü. En iyi alabileceğiniz kostümümüz kostüm kostümünüz ise arkadaşlar D J üç M Z olacaktır. Bunu da söyleyeyim. Sıra gerek istiyor. Siz arkadaşlar en kötü kostümünü alacaksınız. Bunu alabilirsiniz. Ama en iyi kostümü alacak istiyorsunuz. Spor üstü al, e, al, alabilirsiniz. Geldik Lazali'ye. Lazali, Lazali'ye geldik. Lazali'ye bunu ulaştırmayın. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Piper'ın arkadaşlar en kötü kostümünü alabileceksiniz. Pembe Piper ama en iyi kostümünü alacaksınız arkadaşlar. Kelebek Piper öneriyorum. Ben de zaten Kelebek Piper almak istiyorum zaten. Bunun için zaten şuradaki işte bu mücevherleri biriktiriyorum. Bir de Sersem Mortis almak istiyorum zaten. Bugün destansı ve gizemleri yapacağız. Sıra geldik Pem'e. Pem de arkadaşlar en kötü kostüm almak istiyorsunuz arkadaşlar. Pem tatili öneririm. Ama en iyi almak istiyorsanız bu değil. Bakın bu değil. Bu. Abi yani bana göre bu. Yani tabi isterseniz bunu da, bunu da alabilirsiniz ama yani arkadaşlar bu daha iyi çünkü yani hem ucuz hem bakın savaşçı işte özel efekt işte özel animasyon, özel kaplama, özel rozet, işte ne bileyim özel savaşçı modeli falan iyi bence. Şimdi sıra geldik arkadaşlar Frank karakterimize. Frank'in arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Mağara adamı Frank alabilirsiniz. Ama arkadaşlar en iyisini istiyorum ben dersiniz arkadaşlar. Yani böyle abi hayalet şövalye, hayalet şövalye Frank kostümünü alabilirsiniz abi. Bu, bu güzel kostümler arasında. Hem.
Geldik arkadaşlar Bibi'ye. Bibi'nin arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Lollipop Bibi öneririm ama arkadaşlar en iyi kostümünü almak istiyorsanız. Benim de aldığım e, buradaki Thor Bibi karakterini alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Hmm, böyle bir karakterimize. Birinin arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsanız Uğur Böceği bir alabilirsiniz. Ama arkadaşlar en iyi kostümünü almak istiyorsanız abi yani şimdi buradan B-Byte seçebilirsiniz ya da arkadaşlar Mega Böcek B diyeceğim ama Mega Böcek B o da iyi aslında. Aynen arkadaşlar, ben Mega Böcek B alırdım. Ne geliyor, telefonuma mesaj geldi. Evet, tam bir şey değilmiş. Maçmış. Tamam. Evet arkadaşlar, evet. Evet arkadaşlar, sırada geldik Nani karakterimize. Nani arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsanız zaten öneriyorum. En iyi kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Ares Nani kostümünü öneriyorum abi. Bak şu güzelliğin güzelliğe bak ya. Bak böyle bir güzellik yok ya. Allah Allah. Heh. Arkadaşlar böyle bir güzellik yok ya. Abi kostüm güzel bak, zaten kostüm güzel. Maşallah her şey var yani kostümün. Ne varsa ne var ne yok. Telefon bu arada ben değil. Sıra geldik arkadaşlar Edgar karakterine. Edgar karakterine arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Kara maskeli Edgar alabilirsiniz, alabilirsiniz. Ama arkadaşlar en iyi kostümünü almak istiyorum diyorsanız size burada arkadaşlar önereceğim Mecha Edgar kostümü olacaktır abi. Zaten efsane bir kostüm. Hem efektleri güzel. Zaten şurada sola özel görseller ünlem işareti görüyorsunuz. X dokuz yazıyor gibi bir yani bir sürü şey var, her şeyi valla. Hemencik o zaman diğer savaşımıza geçelim. Diğer savaşçımız arkadaşlar Griff. En kötü kostümünü almak istiyorsanız arkadaşlar. Yani en kötü ve en iyi kostümü arkadaşlar sadece battık. Pardon battık. Sandık Griff kostümü alabilirsiniz. Yani şu anda gümüş almazsınız diye düşünüyorum. Gümüş alanın, pardon ama yani. Gümüş alanın ne bileyim ama ama şu an alabilirsiniz bak. Şu an bir şey demem. Çünkü abi arka plan çok güzel oluyor. Ee, tamam. Ee, arkadaşlar sıra geldik Grom karakterine. Grom karakterine arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Bakın bir dakika, hatta ben dükkandaymış. Dükkandan göstereyim. Buradaki arkadaşlar tavşan Grom, tavşan Grom kostümünü alabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar inşallah bizim de şurada bir seal adlı, yani inşallah bir e, kod desteğimiz olabilir. Bak olabilir diyorum. Olacak demiyorum. Ben şu an zaten gördünüz benim neye desteklediğimi.
Ee, evet arkadaşlar e, ama olmaz ya. Yani olması olması da yani ola da olabilir. E, olabilir, olmayabilir. Arkadaşlar zaten en kötü kostümünü gördünüz. Tavşan Grom ama arkadaşlar en iyi kostüm derseniz on yüzlü Grom kostümünü öneririm arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tanesi nerede? Nerede diğer şu. Şu özel görsel önemli şarjı altında var ya, bir de o. Şu. Karşım sesi geliyor olabilir. Ee, evet arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, şimdiki karakterimize geldik. Bonnie karakterimize. En kötü kostümü alacaksınız arkadaşlar. Topçu Bonnie öneriyorum. Öneriyorum. Ama arkadaşlar en iyi kostümünü alacaksınız. İmparator İmparatoriçe Bonnie kostümünü alabilirsiniz abi. Ve arkadaşlar şimdi geldik G karakterimize. G karakterinin arkadaşlar en kötü kostümünü alacaksınız. Bakın bu bana göre. Fındırken Gale değil. Squeak Avcısı değil de Gale değil ama arkadaşlar. Ama arkadaşlar bence bana göre Fındıkran Gale e, bir altına düşer. Squeak Avcısı Gale e, e, bir üsttekine düşer abi. Yani bir üste çıkar ben, bana göre. Abi zaten bak. Bakın burada aa pardon, evet zaten doğru seçmiş arkadaşlar bakın. Burada sadece artı özel rozet diyor. Bakın burada özel rozetler bir tane rozet veriyor, bir de bir tane e, oyuncu simgesi veriyor. Abi. Daha iyi. Şimdi geldik arkadaşlar Colette karakterine. Colette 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 kar Colette Colette savaşçısı Colette karakterinin en kötü kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Sıkı hayran Connie'yi öneriyorum arkadaşlar. Diğer bir kostüm peki arkadaşlar en iyi kostümünü öneriyorum derseniz Müfettiş Colette mi? Gladiator Colette mi derseniz arkadaşlar. Tabi yani mü müfettiş Colette. Abi şunun görünüşüne bak. Hatta bir dakika ya. Bir dakika bu değil. Bir dakika. Bir dakika ben buradan vallahi bir koleksiyonu görebilir miyim? Bunun aa. Bunun efsane kostümü var sandım ben, değil mi? Yokmuş. Tamam. O zaman geldik arkadaşlar sıradaki karakterimiz Belle. Ee, Belle'nin arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz. Sarmaşık Belle'yi öneriyorum. Öneriyorum. En iyi kostümünü alacaksınız. Mercan Belle öneriyorum. Ama abi yani çünkü yani arkadaşlar şimdi burada özel görseller var. Burada sadece tane rozet var, o yüzden yani ben e, Mercan Belle öneriyorum. Sarmaşık Belle'yi önermiyorum. Ama en kötü kostüm o yani.
Şimdi arkadaşlar geldik Ash karakterine. Ash karakterine arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz. Bize Ash alabilirsiniz. En iyi kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Krambuş Ash değil. Pinyata Ash alabilirsiniz. Zaten e, videosunu da çekmiştim bir kere, e, şeydi, karakter kullanılamıyordu. E, Bonnie Ash bir de e, genel savaşçısı kullanılamadı bir zamanlar. Yani ben arkadaşlar Pinyata Ash'i öneriyorum ama Krambuş ama Krambuş Ash de olabilir ya. Bir dakika. Şunu, şunu bir görelim. Yok, ben vallahi kararımı değiştirdim. Ben Krampus Ash diyorum abi. Şimdi bir dakika. Video birazcık fazla uzun olabilir. Yok arkadaşlar, sadece desansla da yapabiliriz. Örneğin abi sadece desanslı yapalım bugün. Çünkü yani abi video için yirmi dakika olmasını istemiyorum. Kısa olsun ki hani siz izleyin. Ee, sıra geldik arkadaşlar e, Lolo karakterine. Lolo karakterine arkadaşlar Galaxy e, Lolo karakterine Lolo karakterine arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsanız Galaxy Fırtınası Lolo kostümünü öner- öneriyorum. En iyi kostüm ise arkadaşlar Kaçak Lola değil tabii ki de bana göre. Kitsune Lola zaten e, Roblox'ta da bir tane oyunda da vardı bu Kitsune diye meyve var. Zaten meyveden Blox, hatta söyleyeyim Blox Fruit, Blox meyvesi diyelim ben onu. Tamam, Türkçe olarak söyleyeyim. Blox, Blox meyve Blox meyvesi adlı bir oyun var arkadaşlar ve orada da Kitsune e, şey var. Ne diyor ona? Heh, meyvesi. Zaten bu Çince bir isim. Allah. Sıra geldik arkadaşlar Sam karakterine. Sam'in arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsunuz. Ay, e, Sezar Sam öner pardon. Ayıcık Sam öner öneriyorum. Çünkü pardon yok pardon Sezar, pardon arkadaşlar Sezar Sam öneriyorum. Ama arkadaşlar en iyi kostümünü derseniz Yeti Sam al, alabilirsiniz ama arkadaşlar bana göre katil payla palyaço Sam alın arkadaşlar. Mesela ben az önce maça girdim. Mesela abi adam katil palyaço Sam kullanıyordu mesela. Yani normalde al, yani beş bin alabilirsiniz ama yani bana göre diğeri. Yani diğeri derken de yani işte şu kat, e, katil palyaço Sam işte. E, geldik arkadaşlar Mandy karakterine. Ben arkadaşlar en kötü kostümü almak istiyorsunuz. Missy Mandy öneriyorum. En iyi kostümünü almak istiyorsunuz arkadaşlar. Hanbok Mandy öneriyorum arkadaşlar. Bunun zaten bir gizem falan var diyorlar arkadaşlar. Bunun kaybetme animasyonunda. Artık Çince midir, Mince midir? Japon mudur? Ben Çincedir. Ama Japon da olabilir. Zaten e, şeylerde gözüküyor, videolarda gözüküyor. Yani videonuz, yani shortslarda gözüküyordu. Karşınıza çıkmıştır. Hiç olmazsa yazın. Bir işte Mandy Mandy'nin e, gizemleri yazın arkadaşlar. Şey olarak Türk e, ne, ben size onu nasıl tarif edeyim?
Gelsene Osman.
Ben, e, e, Mandy'nin gizemlileri ya, Mandy'nin gizem e, Men Mandy'nin Japonca gizemleri yazın. Öyle çıkar. Neyse, devam edelim.
Tamam git şey yap.
Ee, arkadaşlar e, Maisie'nin arkadaşlar en kötü kostümü mekanik güzel e, en anlatamıyorum ki. <clears throat> Ee, arkadaşlar e, Maisie'nin arkadaşlar,
Kanka biliyorum bir görüyorum
bir dakika bir kendimi toparlayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, tamam. Şimdi e, arkadaşlar arkadaşlar Maisie'nin en kötü kostümünü almak için Mekanik Maisie'yi öneriyorum. En iyi kostümünü almak için Orman Kraliçesi Maisie kostümünü öneriyorum abi. Çok güzel kostümler.
O kırmızı tuşu artık gösterirsin.
Yani kostümler zaten en iyi şekilde göstermeye çalışıyorum. Size geldik arkadaşlar e, Hank karakterini. Hank Hank karakterini arkadaşlar en kötü kostümünü almak istiyorsanız köpek balığı tankı Hank kullan Hank, Hank karakterini öneriyorum. Ama arkadaşlar en iyi kostümünü almak istiyorsanız Rodeo Hank e, Rodeo Hank kostümünü öneriyorum arkadaşlar.
Çok para veriyor buna.
Sıra geldik arkadaşlar Pearl karakterine. Pearl, e, Pearl karakterinin arkadaşlar. E, e, Pearl karakterinin arkadaşlar en iyi ve en kötü kostüm arkadaşlar Antika Pearl'dür şu anlık. Belki ileride başka kostüm gelebilir.
Osman gel be. Osman gel bak. Şimdi.
Sıraya geldik arkadaşlar Larry ve e, şimdi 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 sıra geldik arkadaşlar Larry ile Lawrie karakterimize. Arkadaşlar Larry ve Lawrie karakterinin en iyi ve en kötü kostümü şu anlık. Yani şu anda Larry ile Lawrie kumandaları kostümü arkadaşlar. Ama bana göre arkadaşlar bunu almayın. Çünkü mesela arkadaşlar rakip mesela e, şimdi mesela kırmızı mavi ya, onu, onu ayırt edebiliyor. Yani hani mesela şunu vurmalıyım, şunu vurmamalıyım diye. Ama böyle e, adamın yani böyle normal oynarsınız adamın kafası karışabiliyor.
Bulamazsa istediğini yaptırabilirsin bana bak. Yavaş yavaş çocuğun seviyesi. Ahmet sen dahil olacak mısın Ahmet? Sen dahil olacak mısın?
Ve evet arkadaşlar geldik sıradaki karakterimiz Angela'ya. Angela'nın e, Angela'nın arkadaşlar en iyi ve en kötü kostüm arkadaşlar Elf Angela kostümüdür şu anlık.
Sizi level kasacağım.
Evet arkadaşlar e, şu anlık videomuz bu kadardı. Ama ben yine sizin için story'si bir tane biriktirdim.
Sen tamam ben şu an
Buradan Süper Ender çıkarsa abone olun.
Ne?
Çıkmadı. Ama siz, ama siz yine abone ama isterseniz olun. İsterseniz olun ama olursanız beni mutlu edersiniz. Şöyle hemen şeyimle göstereyim. Profilimi beni oyun beni o ekleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle yazın. İşte e, abi işte mesela seni ekliyorum. İşte I D'nizi bırakın bana. Ben I D'den kontrol ederim. Eklerim zaten, kırk altı arkadaşım var maşallah.
Ben hariç.
Ahmet senin gibi
Ee, e, o zaman videoyu bitirelim. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.